Bugün bir film çekeceğim. Hadi izlemeye geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar filmimizi izleyeceğiz ya. üç iki bir ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an e, e, gideceğiz. Evet, başlıyoruz. Ve evet. üç, iki, bir. Şimdi bir bakalım. Evet. Şöyle zıplayalım. Hop. Buradan da geçtim. Dur. Bir dakika. Hiçbir kitapta bulamadığım bir şey var. Eski e, e, adamlar acaba nasıldı? Ve nasıl şeydi? Kitaplarda yazmıyor. Mesela bakalım. Yazmıyor. Öbür sayfa yazmıyor. Öbür sayfa yazmıyor. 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 O zaman ben de kendimi araştırmaya giderim. Şöyle geçelim. Buraya geçtim. Evet arkadaşlar. Aman ne arkadaş. Şimdi şuraya geçiyorum. Of. Ne? Burası da neresi? Dur. Burada bir şey var. Acaba bu ne? Evet. Acaba bu bir ne? Evet arkadaşlar. Bu bir mağara adamı. Arkadaşlar. Bir mağara adamı. Evet. Pişt, ne yapıyor? Galiba bu konuşma bilmiyor. Neyse. Burada bir şelale var. Evet, çok iyi. Şimdi bu hiç kıpırdamaz mı? Aa!
Hop, ne yaptım? Evet. Evet, çiçeği de bir şey görmüş, ona şaşırıyor. Uyuyor. Neyse. Bakalım. Çok iyi. Bir şeyler var buralarda. Evet. Aa. Bu ne? Özel bir şey mi? Almalıyım mıyım? Aldım. Çok eski zamandaki kayıp ayakkabı bu. Bu ayakkabıyı biliyorum. Kayıptı. Yıllardır kayıp. Ve yıllar öncesine dönüp alacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu ama bunu ben bir kutuya koyayım. Şuraya koyabilirim mesela. Hadi koyul. Arkadaşlar koyamadım. Galiba koydum, koydum. Galiba koydum. Aynen, tekini koymuşum. Te- koydum, koydum. Oh, daha demin ben ne yaşadım? Ve geri döndüm. O kapıdan gitti, geri döndüm. En azından rahatladım. Neyse. Bari bir garajıma gireyim. Bakalım. Al. Aldım. Oh. Ye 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 ye. O zaman arkadaşlar ben ee, bunu koyuyorum. Bir de o zaman bunu.
Tamam. Çıkartmamız da oldu. Tabi. Dedim. Ee, dört yirmi haftalık görev yap. yirmi tane haftalık görev yapınca yeni şey açılıyor. Tamam. Ya günlük olsa neyse arkadaşlar, boş ver. Ama ne yapacağız? Şimdi gitmem gerek. Bakalım. Çok kötüydü, çok kötüydü. Bir daha gidip şey. Şimdi gidip biraz yüzeyim. Hem bir de biraz da maraadamı e, dan başka bir zamana geçip sonra da başka bir zamana geçebilirim ama neyse. Oh. Oh. Bir şey oluyor. Görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümü e, seyretmeyi unutmayın. Like atın. Kanala abone olun. Like atın, kanala abone olun. Ve bu şey, bu kadar. Görüşürüz. Görüşürüz. Hop.